İyi akşamlar. EGEEN günlük grafik. Yani tabii sert bozuldu. Son video 23 Şubat'ta galiba yapmıştım. İşte 1905'e gittik. Tekrar oradan dönüyorduk ben video yaptığımda. 24'ü zaten savaş hali ilk günü oradaki her senetle beraber tabana doğru gitti. Yani genel görünümünde bir değişiklik yok. Önce onu söyleyeyim yani. Aşağıda 1600 civarları, 1590 civarları destek hattını oluşturuyor majör anlamda. Yukarıda direncimiz belli. İki tane var aslına bakarsanız. Bir tanesi 1800 geçerse de 1905, bu aralığı takip ediyoruz EGEEN'de. Yani görünüm şey anlamda bozulmadı. Hala bir bozulma yok. Yani çok kısa vadeciyseniz tabii 1589 bu alan önemli sizin için. Yani buraya tekrar geliyorsa deyip de bir şey beklenebilir. Yani bir yukarı atak tekrar şu görünümün yatay alanın devamı belki beklenebilir. 1589 bozuluyorsa 1479, 1376 aşağıda destek seviyeleri var sırasıyla. 1535'te de 200 ortalaması var. Bayağıdır 200 ortalamaya dokunmadı. Yani 3 Kasım 2021'den beri yani oraya değemedik. Ben anlatıyordum şurada. En son geldiği alan burası olmuştu. 1100 civarları olmuştu. Sıralı desteklerimiz dediğim gibi böyle 200 günden de bir müddettir uzağız açıkçası. O yüzden 200 gününde arada bir destek ihtimali var. Yani 1535'inde var, aklınızda olsun bu görünüm bozulursa. Bozulmadıkça, bu yatay alandan çıkış olmadıkça kısa vade yukarı veya aşağı ya da orta vade diyelim buna, yukarı ve aşağı bir şey söylemek çok zor, mümkün değil. O yüzden hani kısa vadeciler aşağıdaki desteği, yani burada bir tekrar alım geliyorsa belki onu kovalayabilirler. Gittiği yere kadar tabii 1800'e mi gider vurur da 1900'e mi gider? Artık o kısmını bilemiyorum. O belki de kırar gider her yere yukarı doğru. Artık nereye? Koyarsınız böyle durumlarda. Üstel 8 hep söylüyorum yani. Üstel 8'de takip edersiniz. 44 RSI negatif, MACD negatif, aşağı yönlü bir akımın devam ettiğini söylüyorlar. Bulunduğu alan da tabii ortalamalara bakınca çok güzel bir alan değil yani. Bütün ortalamaların altında seyrediyor. Şeyini bilmiyorum. Yani bir sebebi var mı bilmiyorum. Bilançolar veriliyor. Neticede bilançosunu verip vermediğini de bilmiyorum. Takip etmiyorum bilançoları EGEEN'de. Dolayısıyla hani bunun bir temel sebebi varsa ve çok uzun tutacaksanız bir temel analizciye sormanızda da fayda var. Biraz istekli satılıyor son günlerde. O dikkatimi çekti sadece. Oldukça istekli satıldığını görüyorum. 2 gündür. Çok, yani dün de bugün de çok piyasanın eli korkak alışmamış. Hatta 3 gündür de diyebiliriz yani 28 Şubat'ı da bu satışlara dahil edebiliriz. O anlamda tabii güzel durmuyor. Herkese iyi akşamlar.